Selamlar Gamze ben. Biraz önce Twitch kanalımda Genshin Impact'in iki nokta üç patch yayınını izliyorduk. Çok heyecanlıyım. <laughs> Hemen izleyemeyenler için bir özet videosu yapayım dedim. Hemen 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 hızlı bir şekilde başlıyorum. Öncelikle yeni gelecek olan karakterleri gösterdiler. Gorou ve Itto. Gorou dört yıldız bir okçu Geo kullanıcısı. Itto da aynı şekilde değil, beş yıldız olan bir <laughs> Claymore Geo kullanıcısı. Karakterlerin kitlerine vesaire falan sonra başka videolarda bakacağımızdan dolayı hemen orayı kısa geçeyim. Genel özet geçecek olursak Gorou tam bir e, Geo takımı support'u olarak gözüküyor. Itto ise bir Geo D P S'i gibi görünüyor. iki nokta üçte iki tane rerun'ımız olacak ee, ve birazcık bunu değiştirmişler. Albedo ve e, Eula rerun'ı olacak. Farklı olan şey de şu, ikisinin de banner'ının pity'si aynı say- sayılacak. Yine event karakteri yanında standart banner karakteri düş- düşürme ihtimalimiz var. yüzde elli elli şansımız yine. Sadece şöyle bir şey yapmışlar. Mesela ben Eula deniyordum. elli tane wish attım Eula'da. Sonra dedim ki ya bu ne, Eula bana gelmiyor, küstüm ben ona dedim. Albedo'ya geçtim. Geri kalan kırk wish'imde Albedo ya da yüzde elli şansla e, standart banner beş yıldız karakteri düşebiliyor. Ya da mesela ben Eula'da e, denerken beş yıldız düşürdüm ve bu bir standart banner karakteriydi. Eula'da devam ettim ya da Albedo'da devam ettim. Albedo'dan örnek vereyim. Albedo'dan devam ettim. Bu sefer banner'da gelecek karakter net olarak e, event karakteri olmak zorunda. Yani aslında event karakter banner'ıyla aynı. Sadece ikisi aynı banner olarak düşünmemiz gerekiyor. Aynı şekilde dört yıldız için de aynı şeyler geçerli. Mesela Eula'da deniyordum. altı wish attım. Hala dört yıldızım gelmedi. Albedo'ya geçtim. Bir sonraki e, dört wish'imde dört yıldız net olarak düşecek bana. Mesela Albedo'da denerken bir dört yıldız karakter düşürdüm diyelim. Ama event banner dört yıldızı değildi. Eula'ya geçtim. Bu sefer Eula'dan event banner'ı dört yıldızı düşmek zorunda. Bu şey gibi. Normal event bannerlarında da denerken dört yıldızlardan ya event banner'ı dört yıldızı düşer ya da silah ya da karakter olarak başka bir dört yıldız düşer. Ama öyle olursa bir sonraki garantidir ya, event karakteri olmalı. Onun aynısı yani. Pity'leri aynı, iki tane rerun geliyor yani. Ve bence bu çok güzel bir şey. Çünkü yeni gelen karakterlerimiz artıyor. Her patch e, en az bir tane yeni karakter, yeni beş yıldız karakter koyuyorlar. E, bir süre sonra yıllarımızı alacak rerunları beklemek. O sebepten dolayı böyle bir şey yapmış olmaları çok güzel olmuş. Biraz hızlı anlattım, umarım açıklayıcı olmuştur ya. Olsun, siz yine sorun eğer anlamadıysanız falan. Patch'in ilk yarısı e, rerun olacak. Sonrasında da Itto ile beraber Gorou gelecek. İkisi aynı banner'da olacaklar. Itto'ya Story Quest gelecek. Hangout olarak da Gorou'ya ve Beidou'ya Hangout gelecek. Uzun zamandan beri Beidou hayranları bunu <laughs> bekliyorlardı. Sonunda geliyor. Umarım mutlusunuzdur. Umarım ki keyifli de olur. Yeni silah ve artifact setleri gösterildi. Silahın ismi Red Horn Stone Thresher. Itto'nun silahı olacak. İki tane Artifact seti geliyor. Biri daha çok Geo karakterlerinizi bufflayabileceğiniz bir set gibi gözük çıktığı zaman zaten matematiği falan da yapılınca daha net anlaşılır. Diğer artifact seti de Ocean Hue Clam diye bir set. Bu da bu değişik bir set. Ben bunu çok heyecanlıyım bundan dolayı çünkü Kokomi'nin işine yarayabilecek bir set gibi geldi. Ee, heal'ladıkça oluşan bir e, baloncuğun patlamasıyla çevredeki düşmanlara hasar verebiliyorsun şeklinde bir özelliği var. Bunu denemem gerekiyor. Çok heyecanlıyım çünkü Kokomi'm vurabilecek <laughs> belki de. Yeni bir e, dünya boss'u geliyor. Muhtemelen Gorou ve Itto'nun materyallerini düşürecek olan boss ve çok havalı görünüyor. Onu duyurdular. Bir event geliyor. Bu hikayeli bir event. E, videosu da yayınlandı. Bu arada kaçırmayın, izleyin. Çok güzel. Çok heyecanlı görünüyor. E, bu eventte, bu event sanırım birkaç parçadan oluşan bir event. Bir böyle hani parkur gibi e, kısmısı var. Bir yerde böyle kardan bireyler yaptığımız bir kısmısı var. Düşmanlarla dövüştüğümüz bir kısım var. Hikayesini bilmiyorum. Çok ciddi gözüküyor da onun dışındaki kısmı sanki böyle eğlenceli bir event olacakmış gibi gözüküyor. Bu eventte dört yıldız bir silah alabiliyoruz event ödülü olarak ama silahın özelliklerini henüz bilmiyoruz. Bantang Sango Case Files The Warrior Dog diye bir eventimiz var. Bu eventte Inazuma'da bazı hayvanlar e, ortalıkta yoklar. Onu bulmak için bir göreve çıkıyoruz. Hayvanları bulma görevi yani bu. <laughs> Bu keyifli bir görev olacakmış gibi gözüküyor ya. Ben ben çok heyecanlıyım açıkçası. Yani bir yerde köpek varsa zaten yanlış gidebilme gibi bir şansın yoktur. Bu eventte bir event eşyamız var. Onunla böyle e, kaybolan hayvanları falan toparlamaya çalışıyoruz. Bir de bir e, dünya görevi olacakmış. Bu dünya görevini tamamladıktan sonra bize bir item verilecek. Tip olarak benziyor ama özellik olarak biraz farklılar. Bazı dünyadaki hayvanları örnek olarak tilki gösterdiler yayında. Yakalayıp Serenity Pot'umuza koyabiliyoruz. Bu beni çok mutlu etti. Ben çünkü tilki çok severim ve tilki ne zaman bizim Serenity Pot'umuza gelecek diye böyle <laughs> heyecanla bekliyordum. E, tilki koyabiliyormuşuz. Bir de o küçük böyle göbüşlü kuşları falan koyabiliyorsak, onları yakalayabiliyorsak gerçekten dünyanın en mutlu insanı olabilirim şu an. Yani böyle bir Pokemon tarzı Gotta Catch 'em All bir olayımız geliyor oyuna. Onun dışında Energy Amplifier Fruition eventi geliyor. Bu daha önce gelmiş bir eventti. Ee, daha önce oynadıysanız hatırlayanlar bilir. Dünyada bazı yerlerde bir taş olurdu. O taş etraftaki düşmanları güçlendirirdi. İlk önce taşı e, kırardık. Sonrasında da düşmanlarla dövüşürdük. Düşmanların üzerindeki buff gidince falan. Ondan sonra da böyle bir domaini vardı bunun. E, co-op olabiliyordu. Co-op hali eğlenceli oluyor. O yüzden kötü bir event değil bu ya. Okeyim ben buna. Ve yine Misty Dungeon Realm of Light eventi geliyor yine. E, bunu da daha önce gelmişti hatırlıyorsanız. Bir domaine giriliyordu. Sizde olmayan karakterler denenebiliyordu. Mesela o dönem Albedo denenebiliyordu. Başka kim denenebiliyordu şu an hatırlamıyorum. Sanırım Albedo'yu hatırlıyorum. Bende yoktu ve deneyebiliyordum diye o aklımda kalmış.
Ee, bu sefer farklı karakterleri deneyebileceğiz. Sanırım Raiden Shogun, Tartaglia, Xingqiu ve Beidou var. Çünkü trial olarak yanda onları gördüm. Marvelous Merchandise eventimiz geliyor yine. Bu da klasik. Her zaman arada bir gelen eventimiz. Ve Serenitea Pot'umuza artık Paimon'u koyabiliyormuşuz. Friendship olayı yok muhtemelen, bilmiyorum. Yeni eşyalar geliyor mu ondan emin değilim. Serenitea Pot'umuzda da böyle bir gelişme varmış. Genel olarak böyleydi patch yayınımız. Ben çok heyecanlıyım çünkü Eula zaten benim istediğim ama alamadığım bir karakterdi. O sebepten dolayı köpüşlü <laughs> event var. Kokomi'ye iyi gelebilecek bir artifact seti var gibi gözüküyor. Event beni çok heyecanlandırıyor. Bilmiyorum, genel olarak heyecanlıyım ben bu eventten dolayı ya. Sonuçta Itto'yu gördük, Itto'nun sesini duyduk, Itto'nun e, animasyonlarını gördük, kaslarını gördük. Çok güzel. O sebepten dolayı çok mutluyum. Sizler ne düşünüyorsunuz? İstediğiniz karakterler var mı? Bunları yorumlarda belirtirseniz ben çok sevinirim. Çünkü bu tarz şeyleri böyle konuşmak çok hoşuma gidiyor benim. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Yayın izlemekten hoşlanıyorsanız da Twitch kanalıma da bekliyorum. Herkese iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.